Koruyucu kremler, güneş kremlerinden mutlaka sürülmeli ve gebeler şapka takmalı dışarıda. Diğer dikkat edilmesi gereken de hızlı kilo alımı. Bundan kaçınmak lazım. Her gün bol su içmeli. Gebeler minimum 3 litre su içmeli. Normalde herkes 2 litre en az içmesi gerekiyor. Bu yaz aylarında bu sıvı miktarı 3 litre. Hatta daha da fazla olabilir çalıştığı işe, bulunduğu ortama göre de bu miktar artıyor. Bebeğin anne karnında geçirdiği ilk 8 haftalık süreç organ taslaklarını oluşturur. Bu dönemde annenin zararlı maddelere maruz kalması bebeğin kusurlu ve sakat doğmasına neden olabilir. Yaz aylarında sıcakların artmasıyla birlikte gebelerimizin özellikle dikkat etmesi gereken bir takım hususlar öne çıkmaktadır. Bunlara sırasıyla değinelim. Bu sıcak günlerde gebelerimiz özellikle sıvı kaybına dikkat etmelidirler. Çünkü normal günlere göre sıcak havalarda çok daha fazla sıvı kaybı olur. Bu yüzden sıvı tüketimi artırılmalıdır. Günde yaklaşık 3 litre sıvı alınmalıdır. Bunun çoğunluğu su olmalıdır. Bunun yanında doğal meyve suları, ayran, limonata, soda, diğer içecekler sıvılardır. Gün içerisinde çok aktif olduğunda ya da yoğun iş yükü harcandığında içilecek sıvı miktarı daha da arttırılmalıdır. Peki yeterli sıvı alıp alınmadığını nasıl anlarsınız? Bunun basit bir yöntemi var. Eğer yeterince sıvı aldıysanız idrar renginiz açık olacaktır. Eğer yeterince yaklaşık 3 litreye yakın almadıysanız ya da idrar renginiz koyuysa hala o zaman sıvı miktarınız yeterli değildir. Bu sıvıyı bu yüzden daha da arttırmalısınız. Yani özetle dikkat edilmesi gereken nokta aldığımız sıvıyla kaybettiğimiz, idrarla çıkarttığımız sıvı miktarı dengede olması gerekir. Gün içerisinde aynı zamanda çok fazla çay, kahve tüketimini önermiyoruz. Eğer çaydan vazgeçilmiyorsa da bunun açık olmasını tercih etmeliler. Diğer dikkat edilmesi gereken husus ise beslenmedir. Yazın besin zehirlenmeleri daha sık olur. Bu yüzden özellikle dışarıda uzun süre beklemiş gıdalar ya da çabuk bozulan gıdalar tüketilmemelidir. Yemeklerin iyi pişmesine, sebzelerin, meyvelerin iyi yıkanmasına özen gösterilmelidir. Ağır yemeklerden, kızartmalardan, yağlı yiyeceklerden kaçınılmalıdır. Bir öğünde tıka basa yememelidir gebelerimiz. Bol bol sebze ve sulu meyveler tüketmeli. Protein kaynaklı yiyecekleri de tercih edilmelidir. Meyveleri yerken de glisemik indeksi özellikle yüksek olan muz, incir, üzüm çok fazla tüketilmeli, daha az tüketilmelidir. Karpuzu da abartmamakta fayda var. Onun da şeker oranı yüksek çünkü bir miktar. Diğer dikkat edilmesi gereken husus ise gebelerimiz Eğer düşük tehlikesi ve erken doğum tehlikesi yoksa bolca hareket etmelidirler. Uzun süre oturmak zorunda kalırlarsa eğer her 2-3 saatte bir 3-5 dakika yürümelidirler. Çünkü gebelikte pıhtılaşma sistemi bozulabilir ve sıkıntılara yol açabilir. Gebelerimiz eve gelince de ayaklarını uzatarak bacaklarını ve ayaklarını dinlendirmelidirler. Aynı zamanda gebelerimiz mutlaka düzenli yürüyüş yapmalıdır ve bu yürüyüşler bir saate geçmemelidir. Bu yürüyüşler serin saatlerde, sabah veya akşam vakitlerinde düşük tempoda olmalıdır. Peki bu yürüyüşleri nasıl yapmalıdırlar? Uygun ortopedik ayakkabı giymeli, pamuklu, sıkı olmayan hatta bol giysiler giyerek bu yürüyüşleri yapmalıdırlar. Evet, yaz aylarının vazgeçilmezi nedir? Tatillerdir. Gebelerimiz tatillere çıkmalıdırlar. Tabii ki çıkmalıdırlar. Tatil yapılmalı, denize girmelidirler. Denize girerken de mümkün olunca temiz denizleri tercih etmelidirler. Havuzları genellikle çok önermediğimiz durumlar. Havuza çok tercih etmiyoruz. Çok mecbur kalırlarsa deniz yerine havuza girmeleri gerekirse de o zaman da gene aynı şekilde temiz havuzlara tercih etmelidirler. Hijyene çok dikkat etmesi gerekir. Özellikle havuza giren gebelerimizin. Peki gebelerimiz hangi saat aralıklarında denize ve havuza girebilirler? Özellikle 11 ile 16 saatleri, güneşin de dik geldiği 12 ile 15 saatleri arasında deniz ve havuz tercih edilmemelidir. Aynı zamanda da bu saatlerde kesinlikle güneşlenmemelidirler. Güneşin diğer saatlerinde sabah ve akşam saatlerinde gölgede kalarak, şapka takarak güneşleme tatilden faydalanabilirler. Gene özellikle güneş kremi kullanmaları gerekir. 15-20 dakika önce güneşe çıkmadan önce sürmelidirler güneş kremlerini. Her 2-3 saatte bir de tazelemelidirler. Denizden çıktıktan sonra mutlaka mayo bikinileri de değiştirmeli. Asla ıslak mayo ile güneşlenmemelidirler. Çünkü ıslak mayo ve bikini özellikle vajinite ve sistite neden olabilir. Uzun süre denizde kalmamalı. 15-20 dakikayı geçmemelidirler. Tek başına da gebelerimiz denize girmemeli. Çok uzaklara da açılmamalı. Çünkü gebelikte kas krampları oluşabiliyor. Bu durumda anne ve bebek için sıkıntıya neden olabilir. Peki başka daha nelere dikkat etmeliler? Özellikle giysilerin ve iç çamaşırların pamuklu olması gerekir. Buna mutlaka özen göstermeliler. Naylon ve sentetik madde içeren çamaşırlar ve giysiler asla tercih edilmemelidir.
Sıkı giysiler gene giymemeli. Giyilen giysilerin rengi açık olmalıdır ve bol giysiler daha rahat etmelerini sağlarlar. Peki gebelerimiz ne zamana kadar yolculuk yapabilirler? Uçak hariç 32. haftaya kadar yolculuk yapabilirler. 32. haftadan sonra yapılan uzun süreli yolculuklar erken doğum riskini tetikleyebilir. Bu yüzden çok dikkatli olmaları gerekir. Yolculukta da aynı şekilde her 2-3 saatte bir 3-5 dakika yürüyüş yapıp kan dolaşımını arttırmalıdırlar. Eğer ki uçak yolculuğu yapılacak olacaksa, uçak yolculuğu yapacaksa 28. haftaya kadar binebilirler. 28. haftadan sonra doktor raporuyla kabine alınır gebeler. Doktor raporu da bir hafta geçerlidir. Özellikle bu süreye mutlaka dikkat etmelidirler. Eğer uçaktaki yolculuklar 3 saate geçecekse gene aynı şekilde uçağın içerisinde her 2-3 saatte bir 2-3 dakika yürüyüş yapmalıdırlar. İleri gebelik haftalarında eğer uçağa bineceklerse gene mutlaka varis çorabı giymelidirler. Gebelerimiz düşük tehlikesiyle karşılaşabiliyor, erken doğum riskiyle karşılaşabiliyor, kas krampları olabiliyor, vajinitler olabiliyor, sistitler olabiliyor, reflüler artabiliyor, mide bağırsak sistemleri, besin zehirlenmelerinde hastanelik olabilecek durumlara kadar gelebiliyorlar. Aynı şekilde yüksek tansiyon, çok sıcak çarpmaları olursa tansiyonları yükselebiliyor, güneş çarpmaları yaşayabiliyorlar.